Ben Burcu Sürmeli Borovalı, İzmir Devlet Opera ve Balesi baş koreografıyım. Daha önce 15 sene kadar baş balerin olarak hem İzmir hem de İstanbul Devlet Opera Balelerinde dans ettim. Bunun yanı sıra aynı zamanda bale hocalığı da yapıyorum. Bale hocalığı ve solist repetitörlüğü. Ben 1987 girişliyim Devlet Konservatuvarı'na, 9 Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na. Aslında benim şöyle bir şansım oldu. Ortaokulda üniversiteli olduk. Çünkü tabii Devlet Konservatuvarı o zamanlar, şu anda da öyle ama biz 11 yaşında Devlet Konservatuvarı bale bölümüne giriyorduk. Ve sonrasında da bir 10 senelik bir eğitimden sonra üniversiteyi bitirdikten sonra mezun oluyorduk. Ben üniversitede bir sene sınıf atlayarak 1996 senesinde tüm konservatuvarın birincisi olarak 9 Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndan mezun oldum. Hatta güzel de bir anım var. O zamanın Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel'den özel bir ödül alarak mezun oldum. Sonra da İzmir Devlet Opera ve Balesi'nde solist dansçı olarak dans etmeye başladım. Ben öğrencilik yıllarımı hatırladığımda hep mutluluk duyuyorum. Çünkü çok güzel bir ortamımız vardı. 9 Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın 3 kampüsünde de eğitim gördüm. Öncelikle Konak'taki eski konservatuvar binamız, sonrasında o binanın değişime uğramasından dolayı Hürriyet İş Merkezi'ne taşındık Alsancak'ta. Tabii müzik bölümü, şan bölümü, bale bölümü hep bir aradaydık. Ve bizim okulun sesi müzikti. Yani her odadan başka bir enstrüman sesi ya da insan sesi, bizim de bale müziklerinin sesi gelirdi. Dediğim gibi, demin de dediğim gibi biz çok küçük yaşta üniversiteli olduk. Üniversitelerin tatiliyle bizim tatillerimiz aynıydı. Onda da ben hep hava atardım. Çünkü tabii dışarıdaki normal ortaokulda okuyan arkadaşlarım mesela tatile girmezlerdi. Ben derdim ki biz tatile girdik. Bir havalı olma durumu vardı. Okuldaki hocalarımız, 9 Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı hocaları, çok çok iyi hocalarla çalışma fırsatı buldum. Gülen Tekebaş, Selçuk Sayıner, Bijen Molay, Ludmila Gennady Potapoviç, sonrasında Şavkat Tursunov. Hepsi çok değerli hocalardı ve hepsinden farklı farklı şeyler kazanarak mezun oldum. Bunun sonra getirisini de sonraki profesyonel hayatımda çok hissettim.
Bizim için önemli olan sene sonu gösterileriydi. Çünkü bizim sanatımız performansa dayalı bir sanat olduğu için bizim çalıştığımızı bir şekilde seyirciye göstermemiz gerekiyor. Bu küçük yaşlarda daha da önemli. Yani 11 yaşında da bizim sahneye çıkıp seyirci önünde heyecanımızı yenip performansımızı en iyi şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Bunu okulumuz verdi, bu şansı verdi. Ben hatta okulda birçok eserde de başrol dans ettim o zamanlarda da. O belki benim güvenimi de küçük yaşlarda yerine getirdi. Ve sonrasında da operaya, baleye başladığımda o güvenle zaten profesyonel hayata başlamış oldum. Bu bakımdan aldığım eğitimi çok yeterli buluyorum. Güzel bir eğitim aldık. Ve hocalarımız bence o zamanlar o daha da değerliydi. Bize mesleğimize saygı duymayı öğrettiler. Tabii sanatsal olarak bizim devamlı dünyayı takip etmemiz gerekiyor. Çünkü sonuçta sadece birebir çalıştığımız hocalar dışında dünya da diğer dallardaki gibi sanatta da ilerlemeye devam ediyor. Ben bu açıdan çok şanslıydım. Lisans döneminde 3 sene ard arda burs alarak Boston Balle'nin yaz okullarına katıldım. Orada 2 ay, her yıl 2 ay kalarak oradaki hocalarla çalışma imkanı buldum. Sonra mezun olduğum yıl Viyana'dan bir burs aldım. Tanzwochen Wien'de bir ay kalarak daha çok modern ağırlıklı bir özel bir burstu. Ona katıldım. Sonra Varna Bale yarışmasına katıldım. Açıkçası bir derece almadım. Bir derece almak için de gitmedim. Yani sadece görmek, bu insanlar ne yapıyor, nasıl hazırlanmış, onu görmek için gittim açıkçası. Bunlar tabii hem öğrencilik yıllarımda hem de profesyonel hayatta beni çok geliştiren adımlar oldu. Sonrasında da tekrardan Boston'da bir yıl kalarak orada hocalık eğitimi aldım ve sonra geri döndüğümde hem Türkiye'de aldığım eğitim konservatuvar hem de yurt dışındaki diğer hocalarla çalıştıktan sonra kendi kafamdaki sistemi oluşturdum diyebilirim. Ben geçen hafta Güney Afrika'da Johannesburg'daydım ve orada Joburg Ballet Company'sine bir hafta ders verdim. Oradan bir davet aldım ve bir hafta onlara ders verdim ve provalarına katıldım. Oradaki dansçılardan biri bana sordu. Dedi, sisteminiz dedi Rus diyemiyorum, Avrupa çok güzel ve hani karışık. Evet dedim, gerçekten karışık çünkü ben konservatuvarda Rus sistemi eğitimi aldım. Sonra birçok kez Amerika'da bulunduğum için Amerikan sistemi.
Avrupa'da da bulundum, izledim, gördüm şey. Galiba hepsini harmanlayıp, bir de tabii Türk anatomisi de farklı. Şimdi Rusların o kendilerine ait sistemini onların anatomik yapısına göre tabii onlar kullanıyorlar. Ama onu bazen bir Türk dansçıya uyguladığımızda bazı sakatlıklar ortaya çıkıyor ya da anatomik zorluklar ortaya çıkıyor. Ben biraz kendime göre bu yurt dışı ve konservatuvarda aldığım eğitimi harmanlayarak kendi sistemimi oluşturdum. Bu da demek ki güzel bir şekilde devam ediyor ki değişik, hani Afrikalı bir dansçıdan da bunun iyiliğini duydum sonuçta. Konservatuvarda tabii bizim yine sanat dalımızı diyeceğim, biraz daha neredeyse anne baba olmak kadar bir yakınlık oluşuyor. Her gün beraber saatlerce stüdyoya giriyoruz ve gençliğimizin diyeyim, çocukluktan başlayarak tüm gençliğimizi onlarla geçiriyoruz, hocalarımızla. Tabii ki hala onlarla çok güzel bir bağımız var. Hatta biz tabii ortaokul ve lisede kültür derslerimizi de konservatuvarda gördük. Çok çok değerli hocalarımız var. Ayhan Ünal, Şahin Ünal, Yüksel Kuruoğlu. Onlarla hala her öğretmenler gününde ararım. Onlar beni arar. Hatta bazen bir şey olur arayamazsam onlar iyi misin Burcu, nasılsın aramadın <laughs> diye onlar merak ederler. Yani hala çok sıcak, çok güzel bir ilişkimiz var. Bence bu hayat boyu sürecek. Bir de şöyle bir durumumuz da var bizim. Tabii ortaokulda 11 yaşında giriyoruz. Sınıf arkadaşlarım benim şu anda hala çalışma arkadaşım. Ya ortaokul, lise, üniversite ve çalışma arkadaşı, biz hepimiz bir aileyiz artık. Birbirimize kızsak da darılsak da yine de hepimiz bir aileyiz. Birbirimizi çok seviyoruz. Yani bize konservatuvar aileyi de, aile olmayı da kazandırdı bu açıdan. Valla 9 Eylül'lü olmak bence bir ayrıcalık. Bence İzmirli olmak da bir ayrıcalık. Zaten ben hep İzmir'i farklı bir yere koyuyorum. Hem eğitim anlamında hem de şehir olarak kattığı şeyler anlamında. 9 Eylül'lü olmak bence hem kültürel hem de sosyal olarak dünyaya açık olmayı getirdi benim açımdan. Onun için ben okulumla gurur duyuyorum. Okulda okuyan ve yeni mezun olacak tüm arkadaşlarıma, öğrencilere mutlaka yabancı dile özellikle önem vermelerini istiyorum. Çünkü yabancı dil insana aslında başka bir kimlik de kazandırıyor, evrensellik kazandırıyor. Şu anda zaten çoğumuz evde oturduğumuzda yabancı kanalı izliyoruz, şey yapıyoruz. Zaten her şey YouTube. Şu anda bulunduğumuz kanal bile tüm dünyaya açık ve şu anda Amerika'dan biri de izleyebilir bizi, İngiltere'den de. Yabancı dil her ne iş yapıyorsak yapalım çok önemli. Onun için ben tüm genç arkadaşlara mutlaka Yabancı bir dili iyi konuşabilme ve anlayabilme yetisini kazanmalarını öneriyorum. Babam derdi, ne iş yaparsan yap, yani simit bile satsan onu en iyi şekilde sat. Her zaman başrolde olmak gerekmiyor. Yani sahnede sadece durmak bile, o durmayı bile iyi yapmaları lazım. O açıdan okuldaki zamanı iyi değerlendirsinler. Hocalarının değerini bilsinler. Her iş emek ve sevgi istiyor ve her anın tadını çıkarsınlar bence. Okullu olmak en, en güzel şey herhalde hayatta. Çok şükür şu anda bulunduğum konumdan ve yerden tam olmak istediğim yerde ve olmak istediğim şekilde olduğumu düşünüyorum. Tabii ki sanatta ve hiçbir iş kolunda yeterlilik diye bir duygu yok. Biz zaten mükemmelliyetçi insanlar olmak zorundayız ki sanatımızı en iyi şekilde icra edelim. Ben mümkün olduğunca iyi sanatçılar yetiştirmek istiyorum. İyi dansçıları sahneye yetiştirip onları büyük bir heyecanla alkışlamak istiyorum. Benim en büyük hayalim bu mesleği en iyi şekilde icra eden iyi sanatçılar yetiştirmek.